Bismillahirrahmanirrahim. Bildiğiniz gibi yaşadığımız toplum içerisinde hem bireyin, hem kurumların, hem de toplumun seçkin insanlarının topluma karşı sorumlulukları vardır. Bu noktada sıradan insanlar Müslüman topluma zarar vermeden Allah Teala'nın emir ve nehilerine, yasaklarına ve isteklerine bağlı kalarak bir yaşam sürmekle mükellef olduğu gibi toplumda herhangi bir şekilde düzeni bozmayacak esasları da gözetmekle mükelleftir. Bunun yanı sıra toplumun seçkin zümrelerinin ise sorumlulukları çok daha büyüktür. Bu noktada e, tabi'in alimlerinden Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyhin e, toplumun beş seçkin sınıfını ve bu seçkin sınıfa düşen sorumlulukları hatırlattığı şu sözleri hatırlamak yerinde olacaktır. Abdullah İbni Mübarek toplumun beş seçkin sınıfı olduğunu söylemiştir. Öncelikli olarak alimler, daha sonrasında zahitler ve sufiler, daha sonrasında gaziler ve askerler, bunun ardından tüccarlar ve diğer noktada emir ve yöneticiler. Bu beş kesim toplumun temel seçkin zümreleridir ve toplumu ayakta tutan, toplumun maslahatlarını gözeten, toplumu yıkılmaktan, çürümekten, e, İslami ve ahlaki değerlere aykırı bir yaşam sürmekten alıkoyan ve bu süreci gözeten bu seçkin zümrelerdir. O halde alimler sadece İslami ilimler sahasında ihtisas yapanlar değil, fenni sahalarda da, hendesede de, tıpta da veya mimaride de e, ihtisas yapan bütün uzmanlar topluma karşı temelde İslami ve ahlaki değerlerin ayakta tutulması ve toplumun bu esaslara bağlı bir yaşam sürmesi için sorumluluk sahibidir. Eğer İslam alimleri maddi varlıkları önemser, İslami esasları hak ettiği konumdan daha alçalmasına sebebiyet, sebebiyet verirlerse veya hendese uzmanları veya mimarlar toplumda sadece rantın esas alınması, ranta dayalı kazançlara yönelilmesi, toplumun e, uygun ve e, maslahata elverişli bir biçimde e, bir coğrafyada yaşamasına olanak sağlayacak ilkelerin çiğnenmesine sebebiyet verirlerse veya tabipler salgın hastalıkların yayılmasına, e, bireysel hastalıklarda tedavinin aksatılmasına sebebiyet verirlerse, ulema sınıfı ve e, mütehassıs sınıfı topluma karşı görevini aksatmış demek olur.
Diğer yandan gaziler ve askerler Allah Teala'nın yeryüzündeki halifeleri olarak, ki alimler bunu böyle nitelemişlerdir. Gaziler ve askerler Allah Teala'nın yeryüzündeki orduları olarak eğer İslam toplumunun İslami maslahata uygun bir biçimde ayakta kalmasına e, olanak sağlamıyorsa veya bu olanakların çiğnenmesine göz yumuyorsa, toplumun ve toplumsal değerlerin aksatılmasına, sarsılmasına, e, bireysel e, ahlakın, e, toplumsal ahlakın çürümesine, yozlaştırılmasına sebebiyet veriliyorsa, kendi sorumluluğunu yerine getirmiyor demektir. Veya tüccarlar Allah Teala'nın yeryüzündeki eminleri olarak, emin biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir vasfı, bir sıfatıdır, güvenilir kişi demektir. Ve İslam kaynaklarında tüccarlar doğrudan Allah'ın emini, Allah'ın güvenilir kişisi olarak nitelendirilmiştir. Eğer tüccar yozlaşmış, ticari ahlakı önemsemez bir vaziyette en basitinden çürük mal satmayı ahlaki değerlerine aykırı görmüyorsa veya ticari sözleşmelerde tarafların hak ve yükümlülüklerini çiğnemesine, geciktirmesine göz yumuyorsa, bu noktada Allah'ın kendisine yüklediği sorumluluğu ifa etmiyor ve topluma karşı sorumluluğunu yerine getirmiyor demektir. Veya diğer yandan e, sufiler, zahitler eğer zühdü ve takvayı ve ihlası önemsemiyorsa, dünya çıkarlarının peşinde koşuyorsa, makam, mevki, hırsı esas kabul ediyorsa, bu noktada Allah Teala'nın kendilerine yüklediği dostluk vazifelerini, dostluk makamının sorumluluklarını yerine getirmiyor ve toplumsal sorumluluğunu ihmal ediyor demektir. Veya bir diğer zümre olarak yöneticiler eğer İslam'ın kendilerine yüklediği temel vazifeleri aksatıyorlarsa, Allah Teala'nın e, kendilerine e, yönelttiği toplumsal e, refahı, toplumsal huzuru, İslami maslahatları ayakta tutmak, Müslüman toplumu kıyamete kadar payidar etmekle ilgili sorumlulukların aksatılmasına göz yumuyorlarsa veya doğrudan taraf oluyorlarsa, bu noktada İslam toplumuna yönelik sorumluluklarını yerine getirmiyorlar demektir. O halde Abdullah İbni Mübarek'in de ifade ettiği gibi toplumun çürümesi, İslam toplumunun yıkılması bu beş seçkin zümrenin sorumluluklarını yerine getirmemesinden kaynaklıdır. Bu noktada Müslüman toplumun ayakta olması, Müslüman toplumun ihya ve ikame edilmesi, İslami değerlerin hassasiyetle gözetilmesi, Müslümanların önce Allah'a karşı, daha sonra içinde yaşadığı İslam toplumuna karşı görevlerini aksatmalarına sebebiyet veren temel zümre bu kişiler ve bu seçkin sınıflardır.
Bu noktada bu seçkin sınıflar içerisinde yer alan ve Rabbimizin kendisine bu sorumlulukları yönelttiği kişiler mutlak surette İslam'ın emir ve nehilerini benimsemeli ve bu sorumlulukları aksatmamalıdır. Aksi takdirde hem kendi şahsi hayatlarındaki aksaklıklar hem de İslam toplumunda yaşanan ihmal ve ihfallerin sorumluluğu ahirette Allah Teala tarafından kendilerine yüklenecektir. Rabbim Azze ve Celle bu noktada sorumluluklarımızı ifa etmeyi, İslam toplumunu ayakta tutmak, ihya ve ikame etmek, Müslümanların müreffeh ve huzur içerisinde bütün İslam coğrafyalarında yaşamalarını temin etmek adına bu sorumlulukları yerine getirmeyi bizlere muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.